Herkese iyi akşamlar. Tarih 24 Mart, saat şu an 9'u 8 geçiyor. Bugünkü kapanıştan sonra takip ettiğimiz hisselerin genel görüntüsü hakkında bir çalışma yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Bu videoda sadece Kutbo'yu bir arada tek başına değerlendireceğim. Bir sonraki videoda diğer takip ettiğimiz hisseleri toplu bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle Kutbo bugün günü tavan seviyesinden 56.75 seviyesinden kapattı. Zaten şu düşüşten sonra da şurada en hızlı toparlayan hisselerden biriydi. Şu gap bölgesini hızlı bir şekilde kapattı ve bugün de yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Öncelikle yeniden şuradaki yükselen trendimize girmiş bulunmakta bu seviyede. Dünkü videoda zaten söylemiştim, eğer hani tavan olursak buraya çıkma şansımız bile var diye. Aynı zamanda sarı düşenimizi de kırmış oldu ve bu kırılımda hacimle gelmiş oldu. Yani genel anlamda görüntü tamamıyla neredeyse olumluya döndü. Birkaç belki olumsuz nokta olabilir, onları değerlendireceğiz. Öncelikle teknik anlamda 56.75 direncinin tam üstündeydi. Bugün kapanışta da derinliğe baktığımda o bölgede biraz satış kaldı. Yani bir 30 bin lot falan vardı. Tam emin değilim ama kontrol edip yorumlara yazarım. Ancak yine de tavan seviyesinde bir kapanış yaptı ve bu yükselen trendimize yeniden girdi. Aynı zamanda da düşeni de kırdı. Yani hepsini bir arada tek seferde yapmış gibi oldu. Bunun dışında 56.75 direncinde olduğunu söyledik. Buranın üstünde kalması önemli. Burada onun altındaki tabii ki seviyelere de bakacak olursak 55-60, 54-50 bandı var. Bu band kritik bir bölgeydi. Burayı hızlı bir şekilde geçti. Gerçi çok da hızlı geçmedi. Orada bir dolandı galiba. Evet, şurada bir direnç yedi bugün. Buradan geri geldi. Ondan sonra tek seferde kırıp geçti burayı. Ancak yine de burası direnç olarak çalıştı gün içerisinde. Biraz daha kapsamlı değerlendirmek için şöyle bir Fibonacci'lere de bakalım. Fibonacci'de de 56.95 vermiş bize. Aşağı yukarı yakın bir seviye. Onun üstünde de tabii ki ilk hedef noktamız olan, evet, şurada bir ara direncimiz var 60'lı fiyatlarda ki daha öncesinde Bank of America burada vurmuştu hisseyi yere. Şurada ilk hedefimiz olan 63.85'e doğru bir hareket bekleyeceğiz ve 63.85'e giderse ilk hedefimizi tamamlamış olacağız. Bunu yarın yapamıyor. Yarın yüzdelik olarak olmaz ama ilerleyen günlerde bu hedefi takip edebiliriz. 63 lira 85 kuruş. Kutbo'yu zaten ben şurada Şubat 8'den beri takip ediyorum. TradingView üzerinde paylaşmıştım. Beklentimin yüksek olduğunu söylemiştim. Aslında bu hareket, yani şu yükselme hareketini çok daha erken yapabileceğini düşünüyordum şahsen ben. Ancak dediğim gibi şurada Bank of America'nın satışlarıyla geri çekildik. Sonrasında piyasa çökünce o da çöktü ama hızlı bir şekilde de yukarı attı. Yükselen hacim de gayet güzel. Şöyle bir indikatörlere bakacak olursak Ichimoku bulutundan bahsetmiştim. Bunun üstüne atmamız iyi olur diyordum ve bunun üstündeyiz. Bu güzel. Aslında Bollinger Bands'in biraz üst sınırına yakınız. Bu bir olumsuzluk. Yani buralarda fiyat bazen direnç yiyebiliyor. Şöyle göstereyim. Yani Bollinger Bands'in üstüne attığında buradaki gibi bir anda tak diye geri yerine gelebiliyor. Tabii ki daha önce şuralarda, sol tarafta şurada üstünde kaldığı da olmuş. Şurada bakın. Ama yine de bir olumsuzluk <laughs> söyleyeceksek o olumsuzluk budur. Bollinger Bands'in üst seviyesine yakın. O da bize direnç olarak Bollinger Bands 57.63'ü veriyor.
Yani yarın 57-63 üstünde bir kapanış muhtemelen Bollinger Bands'in üstüne taşmamıza sebep olacaktır. Süper trend al konumunda, parabolik SAR sat konumunda ancak son aşamaya kadar gelmiş. Buradan muhtemelen dönecektir. Bunun dışında burada söyleyecek bir şey yok. Stokastik RSI al konumuna geçmiş. Şurada zaten çok büyük bir satış konumuna döndüğünü, bu uzun sürebileceğini ama bize ilk sinyali vereceklerden biri olduğunu söylemiştim. Tabii ki biraz geç verdi piyasanın hareketleri yüzünden ancak o da şu an al sinyalini vermiş durumda Stokastik RSI. MACD'ye baktığımız zaman o da satış sinyalini çok ciddi bir şekilde kıstı. Yani iki tavan üstüne böyle bir görüntü normalde hala sat sinyalinde olsa da kısmi al sinyaline dönmek üzere o da. Money Flow'un 50'li seviyelerin üstüne çıkması gerekiyordu. O da çıkmak üzere. Şuralarda yakın. Yani bu da olumlu ama al sinyali yok. Yani normal RSI'ye bakacak olursak da o da 60'lı seviyelerde 50 seviyesini yukarı yönlü kesmiş. Bizim dikkat etmemiz gereken şurada 70. Yani RSI'da da şu an sıkıntılı bir durum yok. Ki nitekim KUTPO daha önce 95'li RSI seviyelerini bile görmüş bir hisse. Onun dışında da tabii ki biraz daha şöyle kapsamlı bakacak olursak ben de bir kontrol etmek istiyorum açıkçası. Yani mesela CCI indikatörüne bakalım. Onun da 0 ve 100'ü yukarı yönlü kesmesi gerekiyor. Yukarıda 100'ü bugün itibariyle yukarı yönlü kesmiş. Bu da bir al sinyalidir. Olumludur. Onun dışında burada bir hacimle destekleme durumu var. Bu görüntü de aslında en önemlilerinden biri. Bu hacim, yükselişin hacimsel olarak dengesini gösterir. Gördüğünüz gibi yeşil mum üst tarafta ve mavi kırmızının üstünde. Bu da güzel. Bu da olumlu bir sinyal. Onun dışında başka yani çok böyle indikatöre boğmak istemiyorum ama yine de bir kontrol etmek istiyorum. Evet, Williams da onaylıyor yönün yukarı olduğunu. Yani genel anlamda Kutbo'nun çok olumlu bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Olumsuzluklar ne diyecek olursanız daha öncesinde burada Bank of America'nın hisseyi çok güzel bir şekilde manipüle ettiğini gördük. Pat diye hisseyi yere vurmuştu. Bu tarz bir hareket beklenebilir. Çünkü böyle hisselerde böyle şeyler bir iki defa oluyor. Yani bu istisnalar kaideyi bozmaz diye bir söz vardır. Sonuç olarak gideceği hedefi engellemez ama bu tarz hareketlerle yeniden düşürüp yeniden çıkar, yeniden düşürüp yeniden çıkar hareketler olabiliyor. Ancak bu tekniğin söylediği bir şey değil. Bu sadece bir gözlem. Teknik anlamda son derece olumlu bir görüntüsü var. Yüksek bir hacim, düşenin kırılımı, yeniden yükselen trendin üstüne atımı, diğer indikatörlerin hepsinde neredeyse al sinyali, parabolik SAR hariç, money flow hariç. RSI'da ciddi bir şişme yok. Bu da önemlidir. Yani RSI şu 70'lerin üstüne attığında artık bakın şurada 70'in üstüne attığımızda geri gelmiştik. Yani şu an için teknik anlamda son derece olumlu bir görüntüye sahip. Olumsuzluk olarak dediğim gibi daha öncedenki manipüle olayı belki olabilir. Ne olacağını zannetmiyorum. Bugün baktım Bank of America'nın elinde çok lot kalmamış. Zaten bugün satıcı tarafında daha ağırdı Bank of America. Yine aldı sattı aldı sattı ama tavanı engelleyemedi. Tek olumsuzluk, bana göre en büyük olumsuzluk piyasa koşulları. Yani ben zaten endeksle ilgili videomu muhtemelen bu videoyu atmadan önce yüklemişimdir.
Endeksin çok fazla yukarı gidebileceğini düşünmediğim için şu an benim gözümde tek olumsuzluk Kutbo'nun endeks, yani piyasa koşulları. O da zaten biliyorsunuz çok önemli. Ancak piyasa koşulları iyi olursa şu görüntünün ben çok güzel sonuçlar doğurabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yarın takip edeceğiz. Eğer sizler benim gibi burada ilk paylaştığımda kaçtı 48'li seviyelerden aldıysanız bu tarz iniş çıkışlarda en fazla kardan zarar etmiş olursunuz. O yüzden çok korkmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sadece tabii ki dediğim gibi piyasa çok kötü bozuyorsa bu durumda KUTPO da geri gelecektir. Onun dışında şöyle bir bakıyorum söylenecek ne var? 52.70 seviyemiz destek. Burası önemli. Biz bu kırılımı zaten 1 Nisan'a kadar olması lazım diye söylüyordum. Erken kırdı. 24 Mart'ta kırdı. Fibonacci seviyelerinde hedefleri hatırlatayım. 63.85 ilk hedefimiz olacak. Piyasa koşullarının uygun olması durumunda gideceğimiz ilk fiyat muhtemelen burası olacaktır. Sonrasında 75 TL. Onun üstünde de bakalım 93 TL var. Bir de 82 bölgesinde ara bir direnç var. Tabii ki piyasa çok güzel olur. Yukarı yönlü yeni rekorlara doğru gidersek de muhtemelen şurada 93'te bir direnç yedikten sonra 93'ü kırması durumunda da 122 TL hedefi görünüyor. Tabii ki burayı konuşmak için şu an erken. Önce bir şu 63 lira 80 kuruş seviyesine bir gelmesini bekleyelim. Şu 60 seviyesini kazasız belasız <laughs> geçerek. Bir de hacimsel yoğunluğa bakalım isterseniz. Çok da böyle boğmak istemiyorum videoyu ama bütün detayları incelesek iyi olur. Evet, hacimsel yoğunluk da zaten şurada 48 ve onun üstünde 50'li seviyelerdeydi. Bir de şu bölge 52'li seviyeler kritikti. Hacimsel yoğunluğunda azaldığı bir yerdeyiz. Bu da olumlu bir görüntüdür. Yani buralarda daha öncesinde çok hacimli bir görüntü olmamış. Bu da olumlu. Yani genel olarak olumlu. <laughs> Çok uzatmaya gerek yok. Bütün sinyaller, indikatörler buna olumlu bir görüntü veriyor. Takip edeceğiz tabii ki. Özellikle piyasayı takip edeceğiz. Hisseden ziyade piyasayı takip etmek şu günlerde daha önemli diye düşünüyorum. Ancak tabii ki güzel gidiyor. Umarız hedeflerimize doğru hareketini sürdürür. Şu an için bu kadar. Yarınki hareketinde yeniden bakarız neler olmuş, neler bitmiş diye ve değerlendirmesini çekeriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.